Efendim maalesef ben hep böyle felaket tellallığı gibi konularda geliyorum ortaya. E, gerçekten de üzülüyorum ama başka da çarem yok yani, hep bunları anlatıyoruz. Şimdi azınlık vakıflarıyla ilgili mesele aynı zamanda güvenlikle ilgili, ulusal güvenlikle ilgili bir mesele. Azınlık vakıflarının birlikte oldukları N G O tabir edilen bazı kuruluşlar var. Bunlar hani sivil toplum kuruluşu adı altında bilinen kuruluşlar. Yurt dışındaki vakıflar bunlara sponsor oluyor. Yani paralarını ödüyor. O vakfın emrinde çalışan bir sivil toplum teşkilatı Türkiye'ye geliyor. Efendim araştırma yapacak. Bu araştırmaların çoğu kontrespiyonaj araştırmaları. Bölücülük faaliyetlerini yerleştirme ve o konuda bilgi, enformasyon derleme ve toplama e, çalışmaları. Şimdi dolayısıyla vakıflarla ilgili hususların bir daha milletvekillerimiz tarafından ve parti başkanlarımız tarafından, genel başkanlar tarafından düşünülmesinde fayda olduğunu söylüyorum. Son olarak bunun bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu söylüyorum. Ve diyorum ki şaşırtıcı olan şudur. iki Temmuz <clears throat> bin yedi yüz yetmiş dört tarihinde imzalanmış olan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın yedi ve on dördüncü maddeleri, bunu da tarihçiler için söylüyorum. yedi ve on dördüncü maddeleriyle demin okuduğum o üç madde, Sevr'in üç maddesi hemen hemen aynı kelimelerden oluşuyor. Artık daha ne söyleyelim yani? Daha söyleyecek bunun ötesinde bazı başka hususlar var ama onları da inşallah...
O zaman bilinçli bir tarihsel sürecin günümüzde de devam ettiğini ortaya koymaktan
Evet, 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 evet. Aynen, aynen.